Kayıttayız abi.
Evet arkadaşlar, Şakamingo'ya hoş geldiniz. Yepyeni bir şakayla bugün yine sizlerleyiz. Bizi mutlaka izlemeyi ve abone olmayı kanalımıza unutmayın, tamam mı? Şimdi birazdan ilk şakazedemiz muhtemelen buraya gelecek ve bir kavganın ortasına düşecek. Ozan'la biz kavga edeceğiz ve eğer ayırmaya çalışırsa bakalım başına neler gelecek.
Hadi bakalım. Geliyor mu?
Biri geliyor.
Ha, tamam.
Bırakın. Hadi lan oradan. Çekil.
Bırak. Bırak. Birader ne yapıyorsun? Ayıp ya.
Abi, abi yardım et ya.
Kavga olur mu aranızda böyle?
Abi! Abi! Abi ne yaptın sen abi?
Ben hiçbir şey yapmadım. O kendi bir şey oluyor ona.
Abi öldürdün onu abi.
Ne yapmadım?
Tamam abi, sorun değil. Benim için yaptın abi. Tamam, bende kal. Şöyle kal abi, biraz şöyle kal. Benim için yaptın abi, sorun değil. Artık bu yolda beraberiz. Seni asla bırakmam abi, asla.
Cidden ne yapacağız şimdi peki?
Abi ben cesedi ortadan... Ben cesedi ortadan kaldırayım. Sen de etrafı kolaçan et.
Ne yapıyorsun öyle lan?
Ne oluyor burada? Eller yukarı!
Anam yanlış yere kolaçan etmişim. Ben hiçbir şey yapmadım. Bu ikisi kavga ediyorlardı. Ben araya girdim, sonra bu öldü.
Öyle mi?
Yok abi, yalan söylüyor. Kanlısıymış memur bey. Bilerek isteyerek öldürdü. Beni de tehdit etti. Dedi ki cesedi taşımazsan kaldırmazsan burada seni de öldürürüm dedi.
At silahı teslim ol yoksa ateş ederim.
Yalan konuşuyor. Ne konuştuk burada az önce? Sen niye böyle yapıyorsun? Ya? Vallahi komutanım ben hiçbir şey yapmadım.
Ben ne yaptım? Ölmedim değil mi lan?
Çok iyi. Şaka mingo! Şakalandım baba.
O ne lan öyle?
Abi ya. Kamera şakası programı abi.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ama nasıl soğukkanlılığımı korudum? Hiç düşmedim değil mi lan?
Vallahi düşsen kim bilir neler olurdu abi.
Ay.
Ne zaman yayınlanır bu şimdi?
Haftaya yayınlanır abi. Affına sığınıyoruz vallahi, anlayış için çok teşekkür ediyorum. Kameramız da şurada. Şaka mingo deyip el sallar mısın?
Şakamingo!
Çok güzel abi, çok sağ ol.
Oğlum çok düş. Nasıl ölüyorsun öyle lan? Abi. Helal lan size.
Eyvallah abi. Enayiye bak ya. Soğukkanlıydı falan diyor. Ulan sıcak sıcak altına bıraktı, haberi yok.
Beyler, beyler herkes yerine birini
Aa güzel tip, güzel tip hadi.
Ha güzel tip geliyor.
Lan!
Lan seni de durma.
Bırak! Abi, bırak!
Lan, lan oğlum Oğlum dur.
Abi yardım et abi. Abi ne yaptın? Abi vurdun adamı.
Yapma ya, ben mi vurdum? Deme ya.
Ha? Tamam abi. Olan oldu artık. Sen bunu benim için yaptın. Artık seni asla yalnız bırakmam. Bu yolda beraberiz.
Beraber miyiz?
Evet abi.
Gerçekten mi?
Evet abi, biz seninle sırdaşız abi.
Sırdaş mıyız? Şaka değil değil mi bu?
Yok abi ne şakası? Ölümüne sırdaşız be.
Benim hiç bu hayatta ölümüne sırdaşım olmadı biliyor musun? Heh.
Bundan sonra seninle ölümüne beraberiz. Şaka değil değil mi bu? Gerçeksin değil mi?
Gerçeğim abi, gerçeğim ve karşındayım abi. <laughs> O zaman şöyle yapalım. Sen etrafı kolaçan et, ben cesedi kaldım.
Hayır. Sen kolaçan et. Ben cesedi kaldırırım.
Hop! Ne oluyor burada? Eller yukarı! Kimse kımıldamasın!
Dur dur.
Abi ne yaptın sen? O silah nereden çıktı abi? Şimdi?
Ben içeriden yeni çıktım. Boş değilim yani. Polis vurduk ya, görüyor musun? Kaçmamız lazım. Alo! Erol. Bana 2 tane sahte pasaport ayarla. Hı. Akşam alacağım ben senden. Hadi görüşürüz. Hadi yürü gidiyoruz.
Ben gelmeyeyim abi. Tamam, sen git kaç. Ben hallederim buraları.
Olmaz. Sen benim sırdaşımsın ya. He? Bundan sonra asla seni yanımdan ayırmam, anlıyor musun? Yoksa sırdaşım değil misin ha? Bana şaka mı yaptın ha? He? Bak en son bana çaydanlık şakası yapan kardeşimi ben vurup 15 yıl hapis yattım. Şaka lan!
Ne şakası lan? Hadi gidelim.
Hadi.
Yardım edin! Yardım edin! Abi teslim olalım ne olur, teslim olalım. Kendimizi savunduk deriz. Nefsi müdafaa deriz, indirim alırız cezada.
Olmaz sırdaş. Polis öldürdük. Anlıyor musun? Polis öldürdük. Geri dönüş yok. Sen korkma. Her şeyi ayarladım ben. Güzergah falan belirledim her şeyi.
Ha bir de güzergahımız mı var? Aksiyon bitmedi mi yani?
Evet. Sen sakin ol sırdaş. Yavaş sırdaş!
Ben mi yapıyorum lan?
İlk önce karşı kıyıya geçeceğiz. Oradan Avrupa'nın güneyine, oradan da özgürlüğe yolculuğumuz başlayacak. Sırdaş! Avrupa'nın güneyine, oradan da özgürlüğümüze yolculuk yapacağız.
Allah kahretsin, herif coğrafyaya da hakim. Bittik biz.
Sahil güvenlik botu, ecnebi sahil güvenlik botu. Yandık. Yaban ellerde hapis yatacağız Allah'ım.
Sus lan! Geç şuraya.
Hands up, summons!
Geç şuraya çabuk. Sen merak etme. Ben her şeyi düşündüm. Ben seni asla onlara vermem, anlıyor musun? Asla. Gel buraya.
Geldim. Abi, bazuka. Omzumda bazuka var. Hadi botu anladım, pasaportunu anladım. Bazukayı nereden buldun?
Seni asla onlara teslim etmem. Denize mi düştün? Çok kötü.
Abi, 3 mil ötedeki Ali Sunal'ı vurdun.
Heh.
Abi, onu geçti, ondan sekti sahil güvenlik botunu vurdun. Ne olur, ne olur teslim olalım artık.
Ben mapus yattım ama sen asla yatmayacaksın sırdaşım. Seni teslim etmeyeceğim. Çabuk geç şuraya.
Ya, gerçekten. Bana olan düşkünlüğü korkutuyor beni, çok korkutuyor. Kıyıya vardık, ne yapacağız şimdi? Helikopter var. İçinde de bir ordu silahlı adam. Artık teslim olalım. Teslim olalım.
Teslim olmak mı?
Hadi.
Onlar da gazabımın tadına varacak.
Allah'ım Rambo'ya. Ya.
Bunu kendim yapamıyorum.
Allah'ım. Arkayı vurdun. Ters tuttun bazukayı. Arka tarafı vurdun.
Önemli değil. Ah.
Nasıl öğrendi? Rambo'ya şaka yapmışım ben, Rambo'ya.
Ah.
Abi.
Heh. Şapkam nerede?
Helikopter.
Ah. Ha.
Sessiz sedasız düştü. Abi. Helikopter de düştü. Suçumuza suç ekliyoruz. Ülkeler arası savaş çıkacak. Ne olur dur artık.
Durmak mı? Daha yeni başlıyoruz evlat. Ben parmaklıklar ardında saniyelerin yıllara dönüşünü sancılarla tattım. Ama senin tatmana asla izin vermem. Hadi yürü gidiyoruz.
Edebiyat desen o da var. Nasıl birisin sen? Bu botta, bu denizde nasıl ayakta durabildik bu kadar?
Açılmış.
Abi arkadaşı vuruldu abi.
Ah!
Tamam düştü, o da düştü.
El Kudret kardeşim.
Bir şey yok ya hacı. Bana bu kadar yanaşma. Sadece kolumdan yaralandım.
Ha tamam.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim kardeşim. Hayatımı kurtardın.
Abiler. Abiler. Bak ben 15 senedir parasını verip bir Schengen vizesi alamıyorum. Sen bizi patır patır Avrupa üzerinden 55 tane keçiyle aynı kamyonetin kasasında Fas'a kaçırabiliyorsun. Çatışmadığımız etnik çete kalmadı. Böyle bitip El Kudret en yakın arkadaşın çıktı. Artık bir dursam mı ya?
Durmak mı?
He.
Hayır. Seni cancağızımı, candan ötemi, can canımı, cancini conumu, uğruna dünyayı yakacağımı, saçının bir teli için dünyayı yıkacağımı riske atamam.
Sıfatlara bak. Ürküyor insan.
El Kudret, buradan sonrası Sahra çölü. Her şey için teşekkürler.
Ne demek, ne yaptım ki?
Öyle deme kardeşim. İspanya'nın güneyinden bizi Fas'a ulaştırdın.
Evet.
Burada çeteler bizi satın aldı. Sen Kuzey Afrikalı mafyanın elinden kurtardın bizi. Kendi hayatını tehlikeye attın benim için. Ve kurşunların önüne atladın.
Yine olsa yine yaparım.
Neden ya? Neden yani aklım almıyor. Adam senin için bizim için kurşunların önüne atladı. Niye vurdun ya adamı?
Kim olduğumuzu biliyordu. Seni riske atamazdım.
Neyim ben? Amacın ne? Söyle anlayayım, bileyim, ona göre kendimi savunayım ya. En yakın arkadaşına vurdun, hiç üzülmüş gibi değilsin be adam.
Senden başka hiç kimseye kendim dahil üzülmem. Bir tek sen.
Bana olan düşkünlüğünü şu an sorgulamayacağım. Ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz?
Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere. Yürü.
Buradan gidelim, orada çatışma var.
Ah doğru.
Ulan hiç polis yok memlekette, bir jandarma bile gelmedi. Nasıl?
Hadi hadi.
Allah rızası için. Allah adı verdim artık duralım ya. Ne olur duralım. Bu çöl 9 milyon kilometre. Bu çölü bir insan evladı geçememiş. Bittim. Anlasana bittim.
Olmaz. İzimizi kaybettirmemiz lazım.
Lan kaybettirdik, kaybettirdik. Sen ikna olmuyorsun ulan. Ben kendimi kaybettim, onlar nasıl bulacak? Aa, Arabistanlı Lawrence da geldi.
Esselamu aleyküm ya habibi.
Ve aleyna ve aleykum selam.
Kuzey ne taraftır?
Şu taraf.
Su kuyuları nerededir?
Şu taraf.
Hangi yıldayız?
2028.
Allah'ım mesalli ala. Habibi niye vurdun?
Çok şey biliyordu.
Lan sen sordun. O da cevap verdi. Devesinin üstünde öldü adam.
Bizi biliyordu. İşimi şansa bırakamam. Şaka değil bu.
Ha, o şaka denen olgunun ben zaten ta içine.
Demek sen de artık şakadan nefret ediyorsun ha? Görüyor musun? Yol bizi dönüştürmeye başladı. Birbirimize benziyoruz artık. Tıpkı birbirini seven evli çiftler gibi.
Girme oralara. Girme oralara. Ne yapacağız şimdi çölün ortasında?
Devesini alıp gidelim.
Abi, sırdaş, bak. Ne dersin ülkemize gidip teslim olsak artık ha? Hem bizim hakkımızda açılan davalar zaman aşımına uğramıştır. Hiç mi özlemedin memleketini, vatanını, toprağını, suyunu, ekmeğini, kokusunu, akrabanı, eşini, dostunu hiç mi özlemedin hadi?
Benim özlediğim can yoldaşım, can sırdaşım, canımdan öte canım yanımda.
Anam sevmedi beni bu kadar, anam! <laughs> Al deveyi.
Araş!
Atla arkasına.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.